Big Bang konusunda şunu söylemek istiyorum. Big Bang'in Big Bang oldu demek, başlangıç var demek. Başlangıç varsa şu an bu Big Bang'i nereden çıkardılar biliyor musunuz? Gezegenlerin birbirlerinden uzaklaşmasıyla çıkardılar. Big Bang'i şey yapmalarının sebebi bu. Fakat e, bu uzaklaşmayı e, bizim güneş sistemimize göre ve bizim Samanyolumuza göre ve yakınlardaki Samanyollarına göre hesapladılar. Fakat bizden yüz binlerce milyon ışık yılı ötedeki alanlarda ne olduğunu bilmeden, zaten o yüzden teori, zaten o yüzden gerçekliği ispatlanmış değil. Ee, orada ne olduğunu bilmeden, belki orada sabit duruyorlar, belki orada birbirlerinden ayrılmıyorlar, uzaklaşmıyorlar, gitmiyorlar, sabit duruyorlar. Fizik kanunlarını kendi fizik kanunlarımızla anlayıp uzayın e, derinliklerini bilmeden konuşmak. İşte insanoğlunun hep yaptığı hata bu. İnsanoğlu her zaman bunu yapıyor kardeşim. Her şeyi kendi fiziğine göre, kendi zamanına göre, kendi kimyasına göre, kendi ne bileyim işte spektrumuna göre, yeşil spektrumuna göre, bilmem neyine, ışık, ışık değeri bilmem nesine göre, her şeyi tarihine göre falan filanına göre, her şeyi buna göre hesaplıyor ve ona göre bir çıkarım oluşturuyor ve o yönde gidiyor ve insanlar da ona inanıyorlar.
Ee, oh shit, zengin geldi. Seni tebrik ediyorum. Aramıza hoş geldin bakayım.
İnsanoğlunun yaptığı en büyük hata bu kardeşim. Belki şu anda kainatımızın bir yerlerinde görünmez canlılar var. Fotosentezle sadece fotosentez yapıyorlar. Ya da ne bileyim cinsel organları yok. Telepatiyle iletişim kuruyorlar. Falan filan. Bir de şey versiyonu var bunun işte, insan en akıllı canlıdır falan filan. Ya şimdi insan en akıllı canlı oldu da diye mi bugün bütün dünyada küresel ısınma oluyor, nükleer felaketler oluyor, bulutlar deliniyor, e, hava kirleniyor, okyanuslar e, ısınıyor, kirleniyor, her yer çöp, plastik bilmem ne. Yani şimdi ak- akla sokayım der insan yani, anladın mı? Eğer bu, bu akıla eğer biz tapacaksak, yani eğer biz buna tapacaksak s**eyim böyle akla dersin yani. Hani olmaz olsun dersin böyle bir akıl yani. Keşke böyle bir akıl olmasaydı yani. Şimdi buradan şunu çıkarabilir miyiz acaba? Gelişmişlik döneminde olan canlılar kainat için en tehlikelisi. Daha fazla gelişmemiz gerekiyor. Ee, ve daha fazla geliştiğimiz zaman şu anki halimize güleceğiz.
O yüzden bizim bu gezegene hiçbir katkımız yok. Şöyle bir düşünüyorum. Ben bu soruyu yıllardır size soruyorum, kendime soruyorum. En ufak bir katkımız yok gezegene. Biz habire bozduğu şeyleri düzeltmeye çalışan, yeni yeni böyle e, öğrenme aşamasında olan bir bebek gibiyiz. Bir bebeği düşünün. Ne yaparsın bebeğe? Bak sana kule yaptım çocuğum dersin. Önüne koyarsın. Çocuk der, bir tane koyar. Kuleyi yıkar. What the f dersin. Sonra başlarsın yapmaya. Bebek birdenbire alır böyle. O da böyle. Al der. Koy. Fıy. Anladın mı? Biz şu an o haldeyiz. Biz şu an bebeğiz yani. Kainatı şöyle bir eline aldığın zaman biz şu an akıllı varlıklarız, evet. Ee, ama yapılan teknolojik gelişmeleri de yani en ufak bir şeyi bile adamın dibi diyoruz. Vay anasını ne teknoloji diyoruz. Vay be bilmem ne diyoruz. Oğlum durun bir ya. Daha zaman makinesini keşfedeceğiz. Dur ya. Daha zaman makinesini keşfedeceğiz. Warp hızını keşfedeceğiz ya. Star Trek'teki gibi ya. Çekecek adam itecek koluyla diye uçacak. Kainatın öbür tarafından çıkacaksın ya. Salisede ya. Daha dur bakalım ne oluyor ya. Daha teleportation yapacağız. Daha ışınlanacağız ya. Bu A'dan B'ye Amerika'ya, şu İstanbul Tuzla'dan Amerika Florida'ya şöyle bak. Bitti, oradasın şu an. Merhaba Florida'dan diye böyle hemen anında. Daha durun bakalım.
Kız olsam ilk sana verirdim.
Yani gördüğünüz en ufak şeyi hemen işte vay Allah'ım deliriyorum, çıldırıyorum falan yapmaya gerek yok.
Abi Dark ile Stranger Things karşılaştırılamaz bence, konuları çok farklı, biri zaman konulu biri cana.
Onu söylemeye getiriyorum. İnsanlar çok çabuk her şeyden etkileniyor. Çok çabuk etkileniyorlar birçok şeyden.
Var filan. Dark ı izlersen çok sevecegini düşünüyorum.
Ve özellikle popüler olanın peşinden çok fazla gidiyorlar. Şimdi donate'lerinize bakacağım. Mesela ben şimdi size bir şey söyleyeyim. Şimdi çoğunuz diyorsunuz ki mesela Interstellar'ın, işte Batman'in yapımcısı Christopher Nolan'dan ve işte şeyin Dunkirk'ün yapımcısı falan filan bilmem ne. Şimdi yeni film geliyor ve şeyin neydi e, Tom Tom Cruise diyorum, Leonardo DiCaprio ile oynadığı film. Ee, rüyaların içine doluyorlar hani. Divergent değil, neydi onun adı ya? Intelligent bilmem ne. Neydi onun adı lan? Hani rüyaların içine giriyor hani tak lap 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 this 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 dismember this this discharge this neydi adı İngilizcesi ya? Var mı hatırlayan? Var mı hatırlayan? Var mı hatırlayan? Var mı hatırlayan? Var mı hatırlayan şu Inception? Heh, Inception. Şimdi diyorsunuz ki ulan adam Batman'i yaptı. Adam işte Inception'ı yaptı. Vay ama işte adam rüyadan girdi. Interstellar'dan girdi. Vay ama işte kara delikten girdi. Acaba boyutlara gitti. Şimdi de Tenet geliyor, işte zaman yolculuğuna girecek falan. Zaman makine falan filan. Bütün yaptığı filmler, bütün yaptığı filmler benim gözümde mesela ilk Dune filmini bilenler bilir. Ee, Patrick Stewart'ın oynadığı ve inanılmaz oyuncuların da oynadığı.
Ben yıllar önce yıllar önce videocudan e, şeyini almıştım. Onun e, orijinal D V D'sini almıştım. Kaç sene oldu? Kaç sene oldu? on beş yıl oldu. E, yirmi yıla yakın oluyor. Şöyle bir on dakika falan seyretmiştim. Bir anlamamıştım. Geçtiğimiz yok. Bir yirmi gün kadar önce Netflix'e Dune gelmiş. Bir seyretmenizi tavsiye ederim. Dune filmi gelmiş. Bana soracak olursanız yapmış olduğu bütün filmler Dune'un yanında sıfır yani. Sıfır yani. Muhteşem bir şey. Vizyon var filmde. Korkunç bir vizyon var. Her iki dakikada bir ortalama bambaşka bir ortamda bambaşka karakterler ve bambaşka kurgular görüyorsunuz. Olay sadece üç dört tane hanedanın üç dört tane gezegeni var. Bunlar bir tane gezegende devasa beş yüz metrelik bir kilometre uzunluğunda olan solucanların dolaştığı Dune gezegenini ele geçirmeye çalışıyorlar. O gezegende solucanlar var dediğim gibi ve bu solucanlar o gezegenin sahipleri olan insanları, o gezegende yaşayan insanları yerin altında yaşamaya zorlamışlar. O dört hanedan da bu gezegenin peşinde. Çünkü orada baharat var. Ve baharat uzayda çok önemli bir şey. Ya baharat deniyor da baharat, bir element falan gibi düşünün yani aslında. Bildiğin karabiber değil lan. Şey gibi düşüneceksin şimdi bunu işte ayın diyorlar ya hani astronotlar işte ayın içi boş, hollow. Ee, bin dokuz yüz yetmişlerde bir sinyal gönderiyorlar. Öbür taraftan çıkıyor sinyal falan yapıyor. Ay meğerse komple çelikmiş. Bütün ay metalmiş pardon. Bütün ayın aslında alt tarafı içi boş metal ama. Çünkü sinyallerden metal olduğuna dair şeyler alıyorum. Yani senin kıçının dibindeki gezegende ne olduğunu bilemezsin. Buradan da şuraya geliyoruz. Sen düşük zeka kapasitenle Hubble uzay teleskobundan bakıp ya da işte New Horizons ya da ne bileyim bunun gibi uzay mekiklerinden bakıp kendini bir bok zannedemezsin. Eğer zannedersen çok büyük bir hayal kırıklığı yaşarsın. Çünkü senin ataların bundan daha kısa süre öncesine kadar gözünde ağaçtan koparmış oldukları yaprak ile, dolma yaprağı ile kendine don yapıyordu. Uzay göz önünde bulundurulduğunda insanoğlu şu anda sıfır olmasa bile milyonlarca sıfır nokta birdir. Öyle bakın olaya. Çünkü biz orada ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi donetlerinize bakmadan önce size ufak bir şey göstereceğim.